Herkese merhabalar arkadaşlar. House Flipper'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, bugün postamızdaki e, görevleri yapacağız. Biliyorsunuz geçen bölümde bahsetmiştim biraz. E, posta kutusuna gelen görevlere bir bakacağız. Ama ondan önce şey yapalım diyorum. Bir yükseltmelere baka-, basalım diyorum. El olsun, paspas olsun, rulo olsun. E, tüm bunların performansını arttırmak için bazı yükseltmelerde bulunacağız arkadaşlar. Şimdi mesela yükseltmesi gelen e, el, el var burada. Şimdi onun yükseltmesini yapıyorum. Devam et. E, paspas var. Olmazsa olmazımız biliyorsunuz, temizlik çok önemli. Her gittiğimiz yerde de e, temizlikçi olmuyor ne hikmetse. Hep biz yapıyoruz, o yüzden önemli. Seramik malası, bu da önemli arkadaşlar. Çünkü bayağı e, gittiğimiz yerlerde duvarlar kırık falan oluyor. Sıkıntı oluyor. Bunu yükseltmek de iyi olur. Performansın arttırılmasında e, önemli rol oynuyor. Evet. Gel gelelim şimdi tabletimizdeki posta kutusuna. Orada e, görevlerimiz var. İlk olarak şu e, yaşlı teyzemizle başlayalım diyorum. Evet, hemen açalım e, mesajını. Selam canım. Temizlenecek bir dairem, iki kedi ve bir köpeğim var. Bir masa ve mobilya değişecek. Çünkü Lucky kanepede sanat icra ediyor. Hı, Ragdoll hareketsiz gibi görünüyor ama yine de eşyalarını kaybediyor. Daha kendime faydam yok falan filan demiş. Tamam. Gidelim bu teyzemize yardım edelim. Evet. Teyzemizin evine geldik. Maşallah. Yani bunu hayvanlar mı yaptı <laughs> gerçekten? Askılığı devirmiş. Telefon duvarda, Allah'ım ne hale gelmiş göremiyorum. <laughs> Böyle bir şey yok. Bunu hayvanlar yaptıysa vallahi helal olsun, ne diyeyim yani. Neyse şunu bir kaldırayım da yerden. Ondan sonra çöpleri alırız. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereye koyayım? Nereye koyayım? Şuraya koyayım da arkama. Yer kaplamasın boşu boşuna. Vay arkadaş, ne kadar büyük bir çöp kutun varmış teyze ya. <laughs> Allah. Neyse neyse dur. Şunu da nereye gider bu? Abi niye böyle ya? Duvara yapışsana kardeşim ya. Aman başlayacağım sana. Duvara böyle çapraz duruyor. E, gıcık olduğum şey ya. Hiç sevmiyorum böyle şeyleri. Allah'ım yarabbim. Neyse neyse hadi. Seni de artık ne diyeyim. Bu ne lan? Kuş mu lan bu? Kedi mi öldürdü? Ne yaptı bunu? Tövbe yarabbim. Ya da şey de olabilir. Yumak falan da olabilir de. Umarım o bir hayvan ölüsü değildir. <laughs> Umuyorum değildir. Neyse. Evet. Şunu da takalım. Yani hayvanlar burada nasıl yaşamış? O da ilginç. Abi yerin mahvetmişler lan evi. Çok yapıştı lan ona. Bir saniye. Dur. Şuraya koyayım. Saat ne alemde?
Evet, saatte şöyle kalsın. Şimdi abi düşünün, geçemiyordum ha buraya. O kadar eşyalar üst üste düşmüş ki bir türlü geçemedik o taraf. Tamam. Çöpleri topla kardeşim. Şunları da al. Ya muhtemelen bu yumaktır arkadaşlar ya. Kötü düşünmeyelim yani. Ben leş gibi düşündüm de iyi. Değildir ya, leş değildir. Tamam. Şu kavanozları şuraya koyalım. Şu arkadaşı da alayım. Şöyle buraya yerleştireyim. Evet. Başka, ben buna taktım. Vallahi ben buna taktım. Bu çok biçimsiz duruyor ve sinirim bozdu benim. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ha, Allah cezanı vermesin. Çevirme vardı değil mi ya? Abi ben onu tamamen unuttum ya. Geçen bölüm size anlatıyorum o kadar, kendim yapmıyorum. Allah beni ne etmesin ya. Hayret bir şey ya. Neyse neyse, hadi bakalım diğer odalara gidelim. Dur bakayım, koridor çöpü dışarı al. Evet, şimdi bir odalara bir girelim. Bakalım şurada, oha lan kaç. Oho, burası çok büyük bir evmiş. Korktum lan, dur <laughs> önce şuraya gireceğim. Aman Allah'ım. Fare ölüsü gibi duruyor ya, vallahi tövbe yarabbim ya. Neyse, aldık şunları da. Keşke şey de olsaydı oyunda, bak güzel olurdu. Ee, mesela yerdeki çöplerin ne olduğuna dair böyle küçük bir bilgi verilseydi fena olmazdı şahsen yani. <laughs> Evet, şu kavanozları alalım. Abi ne yapmışsınız siz Allah kitap aşkına? Ben ne yapıyorum ya? Aa doğru, bunu oraya koyup o şekilde koymam lazım. Hii, pardon pardon. Tamam tamam. Hemen ayarlayacağım hemen. Brocum, sorunların mı var? Şuraya koy. Evet arkadaşlar, tüm kavanozları yerleştirdik. Şimdi e, şu kapıdan bir girelim. Abi her yerde bu değişik nesne var ya. Bu değişik çöp var ya. Allah'ım yarabbim. Neydi belirsiz bir çöp. Burada da bir leğen var. Güzelmiş. Aynı bizim evdeki <laughs> ofisteki leğene benziyor. Allah'ım. Evet. Şurada da çöplerimiz var. Teyze, nasıl bu kadar çöp biriktirebildin ya? Nasıl başarıyorsun böyle şeyleri? Valla ilginç. Kaç gündür dışarı çıkmıyor herhalde arkadaş. Pandemiden <laughs> dolayı olsa gerek. Ay, ay. Şunu da alalım. Tamam. Oo bak, süpürge makinesi çıktı ilk defa. Hayret. Tamam, alacağım, dur. Bu ne? Böyle yapıyor. Süpürmek için mi? Süpürme makinesi mi? Lan hayret bir şey ya. Yuttu lan. Ben de onu süpürge makinesi zannediyorum ya. Hayret bir şey ya. Oy oy. Ama ne kadar çok benziyor ya. Benzemiyor mu sizce de ya? Allah'ım yarabbim. Üstündeki yazıyı okudum da öyle anladım.
Allah'ım Allah'ım. Neyse neyse. Güzel. Bu da varmış demek. Şimdi e, ne istiyor? Seçili parçaları ayarla diyor. Tamam. Bozuk eşyaları düzeltmeye çalışacağız. Düzelt bu arkadaşı da şu tarafa koy. Ondan sonra başka ne sıkıntımız var? Halen ayarla diyor. Mutfak satın al yemek masası. Hmm. Evet. Yemek masası. Şöyle yapalım o zaman. Mağazaya girelim. Arkadaşlar bu eğer bulamıyorsanız arama butonuna masa yazarak e, istediğiniz şeyi bulabilirsiniz. Şurada e, bizden istediği yemek masası ama şuna da dikkat edin, e, hataya düşmeyin. Etherli diyor. E, ayrıca bir özelliğinden de bahsediyor. Yanlış şeyi almayın da sonra paranız ekstra gitmesin. <laughs> Benim geçen bölümde olduğu gibi olmasın. Evet, yemek masası eterliğe bakacağız şimdi. Şurada. Yemek masası eterli. Maalesef kilitli. Kilidi açmak için de e, bundan birini vermemiz lazım. Bari rengini seçeyim, dur. Kahverengi olsun ya. Tamam. Seçtim. Tamam, bir de para vereyim. Ah, hem kilidi aç hem para ver. Beni iflas ettireceksin ha sen. Koydum. Şimdi yemek sandalyesi istiyor. Umarım o da kilit açmalı değildir. Yoksa e, beni zorlarsın. Evet, beni çok zorlarsın. Bunu yapma lütfen. Neymiş? Yemek sandalyesi tekten. Vay arkadaş, hepsinde özellikleri var. Tamam, güzel. Yemek sandalyesi tekten. Tamam, şuradaymış lan, baştaymış ya. Ben de sonlara doğru bakıyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim. Tamam. O kilidi açmalık değilmiş. Güzel. Koy bunu kardeşim buraya. Tam böyle. Bir tane mi istiyorsun? Oo, tamam. Bu bizi topumuzu attıracak arkadaşlar. <laughs> Bu bizim bütün paramızı yiyecek bu ya. Umarım geri dönüşü olur. Aksi takdirde hmm, aramız bozulur arkadaşım. Dur şunu çevireyim şöyle. Dön şöyle. Tamam. Şunu da koyduk. Teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi bir tane daha almamız gerekiyor. Gir mağazaya. Al bir tane daha. Şöyle. Burucum. Dön işte ya. Şöyle. Hı. Tamam. Görev bitti mi? Güzel.
Bu arkadaşın istediği şeyleri yaptık. Aslında var ya, bizim eve daha çok bir masa lazım. Yani maşallah bizim yemek masamız e, <laughs> Allah'ım rutubetten küften gebermiş böyle. Bizim bence daha çok ihtiyacımız lazım şahsen. Allah'ım yarabbim. Şimdi banyonun çöpünü dışarı al diyor. Evet, bu kapı hatırlıyor musunuz? Şeye açılıyordu bak, tam şurası. Aynen aynı yere açılıyormuş. Tamam güzel, kapat kapıyı. Kapat kardeşim. Tamam, şöyle çöpleri alalım da bir. Banyoya ulaşamadan bunları bir yok edelim. Hadi. Al şunu. Arkadaş ne kadar çok çöp var ya. Çok fazla çöpünüz var ya. Abi pizza kutusunu acaba hangi <laughs> insan evladı yere atar ya? Teyze. Ya benim bildiğim yaşlı teyzeler biraz daha temiz olur ya. Ben öyle biliyorum yani. Teyzeciğim sen biraz temiz olmaya gayret göster. Ben şahsen sana tavsiyede bulunayım. Nacizane. Senin için iyi olur şahsen. Evet. Şöyle bir gireyim. Burası neresi? Allah, burası da ölmüş. Dur. Şu banyoya gideyim de bir banyoyu istiyor. Hadi canım. Abi aynı çöpten yine var. Abi bu nedir ya? Vallahi çok merak ettim ya. Bu nedir acaba? Neyin çöpüdür acaba? Gerçekten <laughs> çok merak ediyorum. Allah'ım yarabbim. Bak bak bak. Şuna bak ya. Ne yapmış? Biri e, kanepeleri mi yırtmış? Oradan böyle şeyler çıkartmış. Yünler falan çıkartmış. Çözemedim ya. Şimdi e, şöyle bir elimize paspası alalım. Şuraları bir silelim arkadaşlar. Ondan sonracıma başka. Uf of, bu ne ya? Sen ne yapmışsın böyle peteğin üstüne ya? Rengi gitmiş lan. Benim evdeki lambaya benzemiş yani. <laughs> Niye temizlenmiyor lan? Temizlenmiyor vallahi. Herhalde değiştireceğiz bunu. Vallahi değiştirelim ya. Berbat duruyor. Tamam. Pencere falan temizlenmiyor. Çöpü al diyor. Al bakalım. Evet, şu çöpü alalım. Tamam. Tamam. Teşekkürler. Şu da mı çöp? Bu parçayı satamam. Kim sat diyor zaten. Bunu sat. Ay, ay, seçili parçaları sat. Evet, bu arkadaş ölmüş ya. Bunu zaten sat yani. Satmasan hata olur. Başka ne var? Bu da mı satılacak? Bu ne lan? Demir parçası lan. Onun nesini satıyorsun? Ee, şunu bir oradan alsana. Önüme girmiş böyle nefret ettiğim şey ya. Hı. Başka ne diyor? Radyatör tutucusu keyifli. Vay arkadaş. Tablet değil ya. Mağazaya gireceğiz. Keyifli. Al bakayım. Topumuzu attınız vallahi. Vay arkadaş. <laughs> Allah'ım. <laughs> Koçtaş gibi olduk lan. Kurulumu da biz yapıyoruz artık.
Tamam. Tamam. Şöyle. Adamlar vidasına kadar düşünmüş ya. Bak bu huyu hoşuma gidiyor ama oyunun, açık söyleyeyim. Ya güzel yani. Evet şimdi e, ne diyor? Asma radyatör. Tamam. Peki dur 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 dur. Kısa. Heh, kısa asma radyatör. Tamam. Şöyle alalım şunu. Al kardeşim. Tut bakalım bağlantı noktasını. Tamam. Şöyle hemen iki dakika. Hemen yap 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 yap. Tamam güzel. Salon çöpü dışarı al. Çık bakalım. Tertemiz oldu ya. İnsan böyle oturur ya. Oturduğunuz evi temizleyin lütfen. Tamam. Ondan sonra şunu alalım. Şöyle. Tamam. Şuradan da bunu aldık mı? Oha, onu demedim. Onu demedim, onu demedim. Bir saniye, bunun kaynağı bu mu acaba? Yok, o değilmiş. Dedim acaba kanepeyi mi yırtmışlar <laughs> diye düşündüm de. Yok, değilmiş. Bu ezilmiş şişe. İlginçmiş. Al şunu koy buranın üstüne. Allah Allah, hayvanlarına resim de yaptırmış. Koy şuraya. Hı. Şimdi şöyle yaptık. Tamam, başka bir şey. Seçili parçaları ayarla. Ne gibi? Heh, şunun gibi. Ayarla kardeşim. Tamam, koy oraya. Evet, şimdi bu e, kanepe takımını falan satmamızı istiyor. Bunu satalım. Evet, tamamdır. Başka? Şimdi satın alacağız. Tamam. Yurt kanepesi diyor. Mağaza diyelim. Aç kardeşim. Yurt kanepesi Sancho mu? Evet, yurt kanepesi Sancho. Abi döverim sizi ama. Niye kilitleri bana açtırtıyorsunuz ya? Aa, ben belki onunla başka şeyler alacağım. Hayret bir şeysiniz ha. Hadi neyse, affettim sizi, tamam. Sorun yok. Siparişi daha erken bitirebilirsin. Devam et kardeşim. Sorun yok, sorun yok. Şimdi e, deri koltuk Sancho. Deri koltuk Sancho. Tamam. Şu arkadaş. Gel bakalım. Çevir bir zahmet sağa doğru. Pardon, çok gitti. Heh. Şöyle. Tamam. Vallahi bizim eve de böyle bir şey lazım. Bizim ofise daha doğrusu. Lan pislik götürüyor lan orayı. Vallahi gıpta ettim. Vallahi gıpta ettim. Evet, şuradan bir giriş yapayım. İğrenç. Abi bu nedir ya?
Yorum yapmıyorum artık. Yorum artık yapmıyorum. Tamam. Aldım şunları. Şunları da aldım. Şöyle bir geri çık. Şunu da al. Tamam. Hala bitmedi mi? Ne kaldı? Ah, buranın üstüne bir şey koymuş. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya on iki bin. Bence daha fazla eder teyzeciğim ama ne diyor? on beş jeton kullanarak anlık transfer alabilirsin. Ödülünü nasıl alacağını seç. Aa, öyle bir şey yok. Ben niye boşuna harcayayım canım jetonlarımı? Jetonlar bana lazım. Hı hı. Öyle bir şey yapmam. Ne diyor? on jeton kullanarak hızlı transfer alabilirsin. Sağ ol canım, ben almayayım. Bekleyeyim ya. Acelem mi var? Ama daha çok para veriyor ha jeton verince. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Jetonlar bana gerekli. Ben veremem. Kusura bakma. Evet arkadaşlar, bu pasaklı evimize tekrar geri döndük. Ve şimdi, e, her yeri geçtim artık, düşünün. E, önceliği şeye veriyorum. Eşyaların değiştirilmesi bakımından. Tabii ki de kime veriyorum? Şu iğrenç görüntüye <laughs> veriyorum. Tahammül edemiyorum çünkü kendisine. Vallahi çok da pahalı. Şu anda, e, param yok çünkü sağ olsun yaşlı teyze bütün paramızı bitirdi. Ama gerçi geri dönüşü olacak bize. on iki bin gelecek bize. Ama olsun, bu tuvaleti değiştirmeden kapanış yapmayacağım <laughs> arkadaşlar. Şuradan bir tuvalet alacağım. Şu klasik normal. Şöyle bir rengini seçeyim. Şöyle böyle bir renk olsun. Şu arkadaşı alacağım ve buraya <laughs> koyacağım. Tabii ki de o da değil. Şunu da satacağım tabii ki de. Şuradan. Hadi canım, hadi evine. Hadi git. Git. Bir daha senin gözüm görmesin. İğrenç. Hiç tahammülüm yok ya. İlk gördüğüm andan beridir ısınamadım ben ona ya. Allah'ım yarabbim. Evet. Şöyle buraya yerleştirdim. Evet, idare eder. Hiç yoktan iyidir. Vallahi arkadaşlar ben bunu değiştirmeseydim u-, uyatamazdım yani. Öyle böyle değil. Akşam uyuyamazdım yani. Uykum kaçacaktı. Allah'ım yarabbim. Evet. Vallahi, e, bu iğrenç manzaradan da kurtulduğumuza göre çok mutluyum. O zaman size rahatlıkla <laughs> veda edebilirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.